Evet, şimdiki durağımız Anadolu Feneri. Burası Beykoz'un Karadeniz'e açılan küçük bir köyü. Ee, kaldırım taşlarıyla bezenmiş yolları, köy okulu ve küçük sokaklarıyla, küçük evleriyle güzel bir kasaba. İlk AHISKA Türklerinin gelmiş olduğu, yerleştirilmiş olduğu konum açısından da çok güzel bir konuma sahip olan, stratejik açıdan çok güzel bir konuma sahip olan köy veya kasabada diyebiliriz aslında buraya. Asya'nın bitip Asya'nın başladığı bir yer burası. Hatta size şöyle yakınlaştırarak deniz manzarasını göstereceğim. yüz elli iki yüz yıl önce AHISKA Türklerinin yerleşmiş olduğu ve hala da AHISKA Türklerinin yaşamış olduğu bir yerdeyiz şu anda. Biraz ileride birinci Abdülhamid'in yaptırmış olduğu bir cami var. Ardından bu cami ikinci Abdülhamid tarafından da restore ediliyor. Hemen köye girişte sol tarafta küçük bir okulumuz mevcut. Şöyle bir okulumuz da mevcut. Biraz yürüyelim, sokaklarını gezelim. Ben de o arada size tarihini anlatayım. Bakın hemen sol tarafta güzel bir kafeterya var. Buraya gelip sabah saatlerinizde kahvaltınızı da yapabilirsiniz. Hatta buraya dediğim gibi toplu taşıma da var. Şimdi gidiyoruz şöyle. İstanbul'dan önce fethedilmiş bir toprak burası. Yıldırım Beyazıt zamanında fethedilmiş bir mahalledeyiz şu anda. Ondan sonrasını bilmemekle birlikte şu halde görüyorsunuz. İstanbul'un fethinden önce de Türklerin yaşadığı bir yerdi burası. Böyle de bir köy meydanı var. Hatta bu, hatta burada Ebu Said adlı bir kişinin de türbesi olduğu söyleniyor. Şöyle görebiliyorsunuz, burası mahallenin meydanı. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün ve askerlerimizin büstleri var. Resimleri var. Burada Anadolu kadınının fotoğrafını, resmini görebiliyorsunuz. Yan taraflarında çiçeklerle süslemişler.
Burada da eski köy evlerini görmektesiniz. Bakın dar sokaklarıyla, güzel köy evleriyle deniz manzarasına karşı yaşadığınızı düşünün. Hatta bu evin üstü tahtadan. Şu şekilde görebilirsiniz. Burada türbe varmış. Birazdan size türbeye götüreceğim bulabilirsem. Ama tam olarak da göremedim. Hatta şimdi görebilirsiniz sizi. Türbe de burası. Gelmişken bir dua edelim. Şehit Baba demiş. Hazreti Ebu Said radıyallahu anh yazmışlar. Burası onun türbesi. Bismillah.
Nerede deli var orada? Trabzonluyum. Kanda, kanda bozukluk var bizde. Manyağım. Konyalıyım diyeceğim, ortalık karışacak. İsim ne? Jülyen, Jülyen.
Birinci Abdülhamid'in yaptırmış olduğu bir cami var. Ardından bu cami ikinci Abdülhamid tarafından da restore ediliyor. Selamünaleyküm. Hemen caminin sol tarafında da bir seyir terası var. Orası da yine Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü görmekte
Tamam şeyde de.
ve Poyraz'ı görmekte. Bakın şu aşağısı Poyraz. Poyraz köyü denilen herkesin yüzmeye geldiği balıkçıların olduğu yer.
O nesin abi? Şey, belki de orada içerim değilmiş.
Bu da caminin arka tarafı ve burada minaresini görmektesiniz. Tabi bu aşağısı hemen askeri olduğu için çekemiyoruz. Burası ayrıca bisikletli arkadaşlarımızın da sürüş yolu. Burası Beykoz'a bağlı Anadolu Feneri Köyü. Buranın yolunu on dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Ermeni Paşası Abraham Paşa tarafından açtırılmış bir yol. Şöyle kitabesine bakalım. Köye ismini veren Anadolu Feneri bin sekiz yüz elli altı yılında Fransızlar inşa etmiştir. Deniz seviyesinden yüksekliği yetmiş beş metre, kule yüksekliği yirmi metre ve fenerin basamak sayısı seksendir. Fenerin görünüş mesafesi iki yüz deniz milidir. Fener önceleri fitilli gaz yağı lambası ile çalışırken daha sonra gazlı sistem ile çalıştırılmış. Şu anda da bin wattlık elektrik ampulü kullanılmaktadır. Işığın kaynağını kuvvetlendirmek için odak uzaklığı beş yüz milimdir. Şimdi etrafını biraz gezelim. Burası Karadeniz'in başlangıcı. Bakın manzarası bu şekilde. Burada Abraham Paşa'nın da ahırları varmış. Görüyorsunuz şöyle de kıyıları var. Karşıda da bir tane fener var. Artık ne kadar görünüyor. Orada da bir kale var. Böyle bir fener var. Bir sonraki videomuzda inşallah o tarafa doğru gitmeyi düşünüyorum.
Beni izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.